Dün yaşanan olay bizim ziyadesiyle canımızı çok sıktı maalesef. Bulunduğumuz bölge malum biliyorsunuz ihtiyaçlı bir bölge. Burada kurumumuz tarafından, muhtarlarımız tarafından, sosyal hizmetler tarafından bize belirtmiş olan, ihtiyaçlı olan kişilerin aşevlerimizde üretmiş olduğumuz sıcak yemekleri buradaki ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz. Dün sahada görev yapmakta olan arkadaşımız maalesef e, istemediğimiz bir olayla karşı karşıya kaldı.
Geçmiş olsun.
Ancak tabii ki e, biz hizmetimize ara vermeden, hız kesmeden bu hilalin gölgesi altında hizmetimize devam edeceğiz. E, kötü bir yaşantı. Biz bunları beklemiyoruz. Yani bize karşı yapılan bu saldırıları biz hak etmiyoruz. Biz tamamen milletimizin hizmetinde ve emrinde olan bir kurumuz. Niyetimiz artık bugünden itibaren bu talihsiz olayların yaşanmaması, bu hilalin gölgesi altında bu hizmetleri kesintisiz bir şekilde sürdürebilmek için milletimizin emanetlerini tekrar milletimize sunmak için görevimizin başındayız ve hizmetimize devam edeceğiz.
Bu mahallelerde insani yardım noktasında dezavantajlı kardeşlerimizin ihtiyaçlarını gidermek adına Türk Kızılay'ı sahada çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Dün hepimizi üzen bir yaralama hadisesiyle karşılaştık. Tabii ki bizim amacımız milletimizin bize emanet ettiklerini ihtiyaç sahiplerine ulaştırmak. Gerek muhtarlarımız, gerekse de buranın kanaat önderlerinin istek ve taleplerini ihtiyaç sahiplerine ulaştırmak için gayret ediyoruz. Yapmış olduğumuz bu çalışmalar tamamen insanlığın faydasına, mazlumun, ihtiyaç sahibi insanın yanında olmak adına yapılan çalışmalar. Araçlarımız resmi plakalı araçlar, arkadaşlarımız Kızılay'ın resmi görevlileri. Böyle bir saldırının gerçekleşmesi bizi gerçekten üzdü. Sonuç itibariyle biz insana dokunmak isteyen ve bu yardımları sürdürmek isteyen bir kurumuz. Allah nasip ederse çalışmalarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. İhtiyaç sahiplerimize her ne koşulda olursa olsun ulaşmaya, onların sıkıntılarını gidermeye gayret edeceğiz.
Dünkü olaydan ötürü gerçekten benim mahallemde olmasından dolayı gerçekten büyük bir üzüntü duyuyoruz. Gerçekten olmasaydı ben buna bir kaza diyorum. Ee, sizin için de Kızılay için de böyle bir organize ettiği için kendiler kendinize teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir e, şey. Bazı vatandaşlarımız burada yemekten faydalanıyorlar. Sıcak yemek yiyorlar. Güzel bir şey. Ama gerçekten üzüntü duyuyorum. Büyük bir üzüntü duyuyorum. Keşke olmasaydı diyorum.
Olmaz.
Bir hadise yaşadık. Görüyorsunuz, siz bu mahallede yaşıyorsunuz. Yani bunlara müsaade etmeyin. Bizim tek amacımız var, sizin yanınızda olmak. Bu evlatlarımızın yanında olmak. Nasılsın, iyi misin? Tamam, eyvallah, geçmiş olsun. Bak sıcak yemek getirdik Allah'ın izniyle. Tamam, duanızı eksik etmeyin. Var mı başka bir şeye ihtiyacınız? Ha? Sağ olasın. Kıyamam ben sana.
Yıldıray abi içeride değil mi? Tamam. Çok çok selamlarımızı da ilet.
Ediyor diyor. Etmez mi yani? Allah razı olsun sizden. Ben devamlı gelen arkadaşlara diyorum. Allah razı olsun. Allah kabul. Her şeyinden Allah razı olsun. Yapılıyor, geliyor, alıyoruz yani şimdi inkar etmenin bir anlamı yok. Geliyor taze taze yemeklerimize geliyor, şeyimize geliyor. Memnunuz yani. Allah razı olsun. Yapılmaması lazım. İnsan olan, insan o tür şeyi yapmaması gerekir. İnsanlar yani sana hizmet ediyorsa hizmet edene öyle şeyle karşılık verilmez.
Kapları geri mi? Tamam.
Aynı öyle.
Tamam. Merhaba.
Eğilebilirsin.
Gel.
Çekebilirsin abla. Muhtarım bir
Merhaba diyeceğim, çikolata vereceğim. Babası söyler misin elini uzatsın?
Bu az ama yani.
Ya vallahi çok güzelsin.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Ee, sizler.